Ordunun derin ormanlarında kimsenin yaklaşmaya cesaret edemediği bir yer vardır. Kuşnafak Kayalığı. Yıllardır anlatılanlara göre burası cinlerin ve perilerin yurduydu. Gece vakti yaklaşanlar ya kaybolur ya da akıllarını kaybederdi. Hayvanlar bile bu kayalığın yakınında nedensizce ölürdü. Bir gece kayalığın eteğindeki kulübede yalnız yaşayan bir ebenin kapısı çalındı. Kapıda insana benzeyen ama gözlerinde başka bir aleme ait karanlık izler taşıyan varlıklar vardı. Yanlarında sancılar içinde hamile bir cin ile ebeden yardım istediler. Ebe korkudan titreyerek peşlerine düştü. Ormanın derinliklerinde, gözlerden uzak bir yerde doğum gerçekleşti. Sessizlik çöktüğünde sadece bir bebek çığlığı yankılandı. Cinler ebeye teşekkür etti. Eteğine birkaç altın bırakıp kayboldular. Kuşnafak kayalığında hala at bağlamak için oyulmuş halkalar, kayaya yapışık bir çanak ve büyük bir hazine olduğu söylenir. Ama ne olursa olsun, burası hala çok tehlikelidir.